Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz işitme cihazı çalışmadığı zaman ne yapmanız gerekiyor onu sizlere paylaşacağım. Muhtemelen pili oksit tuttuğu zaman cihazınız çalışmaz. Bilginiz olsun. Pili de değiştirmenize gerek yok. Sürekli kulakta olduğu için oksit tutuyor. Oksit tuttuğu zaman da tabii ki çalışmaz. Şurada görmüş olduğunuz bir tırnak var. O tırnağı hafif aşağı doğru çekiyorsunuz. Çektiğiniz zaman da şu şekilde açılıyor. Şuradan alttan hafif bir şeyle bastırın. Şu şekilde çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi pili oksit tuttuğu için çalışmaz. Pili de değiştirmene gerek yok. Hemen onu temizleyelim. Evet, gördüğünüz gibi üstündeki pası silelim. Kolonya olabilir. Şöyle temizleme kontağı olabilir. Sprey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cam gibi temizlendi. Üstündeki oksitler temizlendiği zaman cihazın eskisi gibi çalışabilecek. Bilginiz olsun. Evet, şurada bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten alttan temas ettiği için yuvası temizlemenize gerek yok. Şöyle takıyoruz. Kurutmanız gerekiyor. Islak olarak takmayınız. Şurada gördüğünüz gibi bir kertik var. Şuradaki tırnağa geçiriyorsunuz. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi işitme cihazın çalışmadığı zaman pili oksit tutuyor. Pili çıkarıp da oksiti bu şekilde temizleyebilirsiniz. Tekrar çıkaralım. Şuradaki tırnak aşağı doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Tekrar takmak için şu görmüş olduğunuz tırnağı diğer tırnağa geçiriyorsunuz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.